Adana Merkez Otogarı'nda ayran sattığı tezgahına zabıta tarafından el konulmak istenen ve tezgahında yılan beslediği için Yılancı Osman olarak bilinen sosyal medya fenomeni Osman Aslan ekiplere zor anlar yaşattı. Yaşananlar cep telefonu kamerasıyla kaydedilirken Yılancı Osman beslediği yılanlarını zabıtanın üstüne saldı.
Saldırıyor la. Nasıl lan, yılanlarla mı saldırmış zabıtaya amına koyayım? <laughs> Siktir git lan. <laughs>
Polis ekibinin aslanı kontrol altına alıp uzaklaştırmasının ardından zabıta
Adama bak, zabıtaya yılanla mı saldırmış amına koyayım? <laughs>
tezgaha el koyarak kamyonete yükleyip bölgeden götürdü.
Ne dediğini anlayamıyorum ki ya. Megafonu nereden bulmuş onu da çözemedim. Oğlum yazık ya arkadaşlar. Zabıtanın ne sebeple bir işlem yaptığını bilmeden konuşmak bence yanlış. Kötü bir görüntü, kötü bir durum. Ama şimdi ne sebeple müdahale ediliyor bilmiyorum. Mesela bizim burada yeni mahallede tezgahlar için onların bir tezgah bedeli var. Tezgah bedeli veriyorlar aylık kira gibi. O tarz mesela orada ona hakimim, onu biliyorum ama Adana'da nasıl oluyor, ne yapılıyor bilmiyorum ki. Onun bir işgaliye bedeli mi ne bir şey vardı yanlış değilsem, değil mi? Yanlış mı biliyorum? Onların belli başlı belediyeler ücretlerini falan böyle yerlere belli başlı izinler veriyor. Onun için para ödüyorsun, yapıyorsun falan. O işler öyle yapılıyor diye biliyorum ben. Ama zabıtanın ne sebeple şey yaptığını bilmiyorum. Müdahale ettiğini. O yüzden bir şey diyemem yani. Kötü bir görüntü, çok üzücü bir görüntü ama devamını bilemem.